Maiz'e bakalım kısaca. Maiz el-Eslemi zina etmiş olan bir kadın Resulullah'a gelip suçunu bildiriyor. Allah Resulü ona bakmıyor. Git diyor, Allah'tan bağışlanma dile. Tekrar geri dönüyor. Giderken ayakları ağır. O suçun onu cehenneme götüreceğini biliyor, geri dönüyor. Ya Resulallah, tahhirni, tahhirni. Beni temizle ya Resulallah. Beni şu dünyada taşlayarak temizle ki ahirette yakıtı insanlar ve taşlar olan cehenneme gitmeyeyim ya Resulallah. Emir veriyor ve Maiz el-Eslemi temizleniyor. Cenaze namazını Allah Resulü kıldırıyor. Hazreti Ömer soruyor, ya Resulallah, zina etmiş olan birisinin cenaze namazını mı kıldırıyorsun? Dikkat et ey Ömer. Vallahi öyle bir tövbe etti ki onun tövbesini getirip Medine'ye dağıtsak yetmiş kişiye büyük günah işleyenlere yeter diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müminin vicdanı. Abdullah bin Mesud ne demişti? Dağın eteğinde oturan ve o dağ her an üstüne yıkana, yıkılacakmış gibi hisseden. Günahlarımız bizi bu şekilde yıkıyorsa, günahlarımız bizi bu şekilde eziyorsa muhterem kardeşlerim, işte o zaman ümit var demektir. Fakat günahlarımıza aldırış etmiyorsak Allah muhafaza buyursun. O zaman en büyük tehlikenin daha üstünde bir tehlike içerisindeyiz demektir. Yani günah işlemek büyük bir cürüm, tehlike ama günaha aldırmamak daha büyük bir tehlike. Günaha aldırmamak. İşte o zaman demek ki kalp öyle bir pas almış ki kella bel rana ala kulubihim ma kanu yeksibun diyor Allah. Kalpleri öyle paslaş, paslanmış ki hissetmiyorlar artık. Haram ortamından, zinadan, içkiden, namazsızlıktan sıkılmıyorlar. Bu felaketin üstünde bir felaket. Öyleyse fırsat varken, vicdanımız bizi sıkıyorken hiçbir vakit kaybetmeden Allah'a yönelmek, tövbe etmek ve bağışlanma dilemek gereken budur muhterem kardeşlerim.